Milli Saraylar tablo koleksiyonu çok zengin bir koleksiyondu. Son dönem Osmanlı Sarayı'nın resim beğenisini yansıtıyordu. Sonra Yıldız Sarayı ve Topkapı Sarayı da Milli Saraylara bağlandı. Onun için artık Milli Saraylar Resim Müzesi'ni biz şöyle ifade ediyoruz. Osmanlı Sarayı'nın tablo koleksiyonunun Türkiye'de ve dünyada tek temsilcisiyiz. Eserlerimiz tabii bakım onarım çalışmaları yapıldı. Çok değerli uzman restoratörlerimizin yaptılar bu çalışmaları. Tematik bölümleri oluştururken de koleksiyonumuzun en zengin unsurlarını ve vermek istediği mesajları çok ciddi bir planlama ve kurgu çalışmasından sonra bu bölümleri oluşturduk. Aynı zamanda farklı bir müzeyiz. Bizim müzemiz bir tarih, kültür ve sanat atölyesi. Her yaştan sanatseverleri, halkımızı biz 7'den 70'e kağıtlarını, kalemlerini alarak resim yapmaya davet ediyoruz.